A B D Savunma Bakanı Pentagon'da açıklama yapıyor.
Final blow program
Dinleyelim.
Nükleer hedefleri tamamen ortadan kaldırılmıştır. Birçok başkan geçmişte İran'ın nükleer programını ortadan kaldırmak için son darbeyi vurmak istemiş ancak hiçbiri başaramamıştı.
until Trump. The Operation President Trump planned was bold and it was brilliant, showing the world American deterrence is when this president speaks, the world should listen.
Başkan Trump'ın planı cesur ve dahiceydi. Dünyaya Amerika'nın caydırıcılığının geri döndüğünü gösterdi. Yani bu başkan konuştuğunda dünya dinlemeli ve Amerikan ordusu da sözlerinin arkasında durabilecek, dünyanın gelmiş geçmiş gördüğü en güçlü ordu.
And the U S military, we can back it up. The most powerful military the world has ever known. No other country on planet Earth could have conducted the operation that the chairman is gonna outline this morning.
Başka hiçbir ülke az sonra detaylarını aktaracağımız operasyonu gerçekleştiremezdi.
Not just like Soleimani found out in the first term, Iran found out says sixty days peace and negotiation.
Kasım Süleymani'nin de İran'ın öğrendiği gibi. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Başkanı altmış gün dediğinde altmış gün barış ve müzakere demek istemişti ve sonrasında
He means sixty days and negotiation. Otherwise, that nuclear program, that nuclear ability will not exist. He meant it.
İran'ın nükleer kapasitesi artık var olmayacaktı.
This is not the previous administration.
Sözlerinin arkasındaydı.
President Trump said
Biz bir önceki yönetim değiliz. Başkan Trump nükleer silah olmayacak dedi.
he seeks peace. Iran should take path.
Trump barış istiyor ve İran da bu yolu seçmeli.
Sent out a truth last night saying this: any retaliation by Iran against the United States of America will be met with force far than what was witnessed tonight.
Dün akşamki paylaşımında Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik İran'ın her türlü saldırısının
Signed, President of the United States, Donald J.
bu gece görülenin çok daha üzerinde
Trump.
bir güçle yanıtlanacağını söyledi.
Iran would be smart those words.
İran bu sözleri ciddiye almakla akıllılık edecektir.
He said before. I want to give recognition to the Joint Chiefs of Staff, Joint Staff, General Erik Kurilla at CENTCOM, phenomenal
Geçmişte olduğu gibi sözlerinin arkasında çok net konuşuyor. Tabii ki Genelkurmay General Erik Kurilla CENTCOM'dan muazzam bir iş yaptı.
all of CENTCOM, policy across the board.
O ve tabii ki bütün Merkez Komutanlığı açısından tabii ki bu Pentagon çapında genel bir çabaydı.
This was a joint effort, the Pentagon effort. I want to recognize
Tabii ki pilotlara da hakkını vermek istiyorum. Bu bombardıman uçaklarını uçuran, savaş uçaklarını uçuran, tanker uçakların pilotlarını, bu savaşçılarımızı
flew those warriors. I want to recognize the sailors on those destroyers, in those subs, on those warriors,
destroyerlerdeki, denizaltılardaki, uçak gemilerindeki savaşçılarımızı da selamlıyoruz.
doing air U R F, warriors, all of them.
Askerlerimizi de sema-, selamlıyoruz. Her türlü savunma görevlerini gerçekleştiren bu, bu operasyonda görev alan, bu mükemmel şekilde gerçekleştirilen operasyonda görev alan tüm Amerikalılara, tüm müttefiklerimize ve aynı zamanda İsrail'e de tebriklerimizi sunmak istiyoruz.
Every American involved in this operation performed flawlessly. Give recognition to our allies months and weeks, positioning and preparation so that we could be ready when the President of the United States called.
Bu tabii ki aylarca ve haftalarca planlama ve pozisyonlanma şeklinde hazırlık gerektirdi.
It took a great deal of precision. It involved direction and the highest of operational security.
Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın emriyle büyük bir hassasiyetle yanlış yönlendirme ve en üst düzeyde operasyonel güvenlikle gerçekleştirildi.
Our B twos were in and out of downtown Tehran, not Tehran, excuse me, of these nuclear sites In and out and back without the world knowing at all.
B iki bombardıman uçaklarımız Bu nükleer tesislerin bulunduğu yerlere girip çıktı.
In that way, it was historic.
Dünyanın haberi bile olmadı ve bu açıdan da tarihi bir önem taşıyor.
The strike that included the longest B two Spirit bomber mission since two thousand one and the first operational employment of the M O P, the Massive Ordnance Penetrator.
Saldırı iki bin bir yılından beri B iki Spirit bombardıman uçaklarının en uzun menzilli görevi ve aynı şekilde M O P bombasının ilk kullanımı olmuştur.
The mission demonstrated the level of joint and allied integration, speak to the strength of our alliance and our joint forces.
Bu saldırı ve kullandığımız hem silahlar hem de uçaklar Amerikan uçaklarının, Amerikan ordusunun gücünü göstermektedir.
As President Trump has stated, the United States does not seek war, but let me be clear. We will act swiftly and decisively when our people, our partners, or our interests are threatened.
Başkan Trump, Trump'ın da söylediği gibi Amerika Birleşik Devletleri savaş istemiyor. Ancak net bir şekilde söyleyeyim, ortaklarımız, halkımız ya da çıkarlarımız tehdit edildiğinde süratle ve kararlılıkla harekete geçeceğimizden emin olabilirsiniz.
Iran should listen to the President of the United States and know that he means it. Congratulations to our Commander-in-Chief. It was an honor to watch him lead last night and throughout, and to our great American warriors on this successful operation.
Başkomutanımıza da gerçekten tebriklerimi sunmak istiyorum. Dün akşam başarılı operasyonumuzu son derece başarılı bir şekilde yönetti.
God bless our troops. God bless America. And we give glory to God for his providence and continue to ask for his protection.
Askerlerimizi ve Amerika'yı Tanrı korusun ve Tanrı'dan bizi korumaya devam etmesini istiyoruz.
I turn it over now for specifics.
Şimdi Genelkurmay Başkanı'na sözü bırakıyorum.
Thank you, Mister Secretary. Thanks for uh, recognizing uh, all of our, uh, our, our folks out there doing our nation's work, and uh, nice to see everybody on this early this Sunday morning.
Çok teşekkürler Sayın Bakan. Bütün askerlerimizin hakkını verdiğiniz için bu gün büyük bir başarıyla
Last night, on the President's orders, U S Central Command, under the command of General Erik Kurilla, executed Operation Midnight Hammer, a deliberate and precise strike against three Iranian nuclear facilities.
operasyon gece yarısı çekici operasyonunu gerçekleştirdik.
This was a complex and high-risk mission carried out with exceptional skill and discipline by our joint force.
Bu son derece karmaşık ve yüksek riskli bir operasyondu ve muazzam bir beceri ve disiplinle gerçekleştirildi.
I want to thank every service member, planner, operator that made this mission possible.
Bu operasyonda görev yapan, emeği geçen tüm personelimize, planlayıcılara tabii ki ne kadar disiplinli olduklarından dolayı tebriklerimi sunuyorum.
Their actions reflect the highest standards of the United States Armed Forces. This operation was designed to severely degrade, uh, Iran's nuclear weapons infrastructure. It was planned and executed across multiple domains and theaters with coordination that reflects our ability to project power globally with speed and precision at the time and place of our nation's choosing.
Tabii ki operasyonun amacı İran'ın nükleer silah altyapısını ortadan kaldırmaktı. Farklı tiyatrolarda, farklı bölgelerde koordinasyon içerisinde tüm dünyada gücümüzü iletebileceğimizi istediğimiz hız ve hassasiyetle gerçekleştirebileceğimizi gösteren son derece gizli bir operasyondu.
This is a highly classified mission with very few people in Washington knowing the timing or nature of this plan.
Washington'da çok az kişinin haberi vardı. Hem zamanlamasından hem de doğasından çok az kişinin haberi vardı.
Uh, I'll refer you to the, the graphic on the side as I walk you through some of the operational details. At midnight Friday into Saturday morning, a large B two strike package comprised of bombers launched from the continental United States.
Operasyonel detayları şimdi şu yandaki grafik üzerinden de göstereceğim. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece büyük bir B iki saldırı filosu Amerika Birleşik Devletleri karasından havalanmıştı ve taktik sürprizi koruyabilmek için bir bu uçaklardan bazıları Batı'ya ve Pasifik'e gitti.
As part of a plan to maintain tactical surprise, part of the package proceeded to the west and into the Pacific as a decoy. A deception effort, uh, known only to an extremely small number of planners and key leaders here in Washington and in Tampa.
Yani burada
The main strike package comprised of B two Spirit bombers, each with two crew members, proceeded quietly to the east with minimal communications.
Kandırma operasyonunun bu şekilde başarılı olmasıyla birlikte yedi B iki bombardıman uçağı minimal iletişimle on sekiz saatlik bir uçuşla hedef bölgesine ulaştı.
Throughout the eighteen-hour flight into the target area, the aircraft completed multiple in-flight refuelings. Once over land, the B twos linked up with escort and support aircraft in a complex, tightly timed maneuver requiring exact synchronization across multiple platforms in a narrow piece of airspace, all done with minimal communications.
Birden fazla kez uçuş anında yakıt ikmali yapan uçaklarımız son derece hassas manevralarla, eskortlarıyla son derece kısıtlı bir alanda çok az ve minimum iletişimle gerçekleştirildi.
This type of integration is exactly what our joint force does better than anyone else in the world.
Yani bizim ortak güç komutamızın dünyada herkesten daha iyi olduğunu gösteren bir koordinasyonla
At approximately five P M Eastern Standard Time last night, and just prior to the strike package entering Iran, a U S submarine in the Central Command Area of Responsibility launched more than two dozen Tomahawk land attack cruise missiles against key surface infrastructure targets at Esfahan.
A B D saatiyle saat beşte bölgede bulunan bir Amerikan denizaltısında iki düzineden fazla Tomahawk füzesiyle İsfahan'daki
As the Operation Midnight Hammer strike package entered Iranian airspace, the U S employed several deception tactics, including decoys, as the fourth and fifth generation aircraft pushed out in front of the strike package at high altitude and high speed, sweeping in front of the package for enemy fighters and surface-to-air missile threats.
yüzeydeki altyapı hedefleri hedef alınmıştır. Bunun sonrasında Amerika Birleşik Devletleri İran hava sahasına girdikten sonra dördüncü ve beşinci nesil savaş uçaklarıyla bombardıman uçaklarının önünde yüksek süratle ilerlemiş ve her türlü düşman savaş uçaklarını ve uçak savar tehditlerini bertaraf etmiştir.
The strike package was supported by U S Strategic Command, U S Transportation Command, U S Cyber Command, U S Space Command, U S Space Force, and U S European Command.
Amerikan Strateji Komutanlığı'nın desteklediği ve Amerikan Siber Komutanlığı ve Uzay Komutanlığı'nın desteklediği
As the strike package approached Fordow and Natanz, the U S Protection Package employed high-speed suppression weapons to ensure safe passage of the strike package, with fighter assets employing preemptive suppressing fires against any Iranian surface-to-air threats.
uzay gücü ve Avrupa gücünün de koordinasyonuyla saldırı filosu Natanz'a yaklaşmış ve Amerikan savunma filosu bombardıman uçaklarının güvenli şekilde ilerlemesi için yüksek süratli füzelerle saldırmış ve her türlü potansiyel İran uçak savar ve füze savunma sistemleri kontrol
We are currently unaware of any shots fired at the U S strike package on the way in. At approximately six forty P M Eastern Standard Time, two ten A M Iran time, the lead B two dropped two G B U fifty-seven massive ordnance penetrator weapons on the first of several aim points at Fordow.
altına alınmıştır. Herhangi bir saldırı sırasında uçak savar atışı gerçekleşmemiştir. İran saatiyle gece iki onda bir numaralı B ikiden G B U elli yedi bombaları
As the president stated last night, the remaining bombers then hit their targets as well, with a total of fourteen M O Ps dropped against two nuclear target areas.
Fordo'ya ateşlenmiştir. Dün akşam baş, Başkan Trump'ın söylediği gibi diğer uçaklar da hedeflerini vurmuş ve toplam on dört bombayla iki hedef alanı bombalanmıştır.
All three Iranian nuclear infrastructure targets were struck between six forty P M and seven oh five P M Eastern Time. Again, that's about two ten in the morning, uh, local time in Iran.
Tüm İran'ın nükleer altyapı hedefleri
With the Tomahawk missiles being the last to strike at Esfahan to ensure we retain the element of surprise throughout the operation.
İran saatiyle iki onda yine Tomahawk füzeleriyle İsfahan'a ulaşmış ve operasyon süresince sürpriz ve şok efekti korunmuştur.
Following weapons release, the Midnight Hammer strike package exited Iranian airspace and the package began its return home.
Bunun sonrasında saldırı filosu İran hava sahasından çıkmış ve eve dönüşe başlamıştır.
We are unaware of any shots fired at the package on the way out.
Herhangi bir hem saldırı filosuna dönüş esnasında da herhangi bir füze ateşlenmemiştir.
Iran's fighters did not fly, and it appears that Iran's surface-to-air missile systems did not see us.
İran'ın savaş uçakları herhangi bir şekilde havalanmamış ve İran'ın hava, karadan havaya füze sistemleri uçaklarımızı görmemiştir.
Throughout the mission, we retained the element of surprise. In total, U S forces employed approximately seventy-five precision-guided weapons during this operation.
Tamamen görünmez bir şekilde kusursuz bir sürpriz ile gerçekleştirilmiş ve toplam yetmiş beş hassas silah kullanılmış ve A B D Başkanı da söylediği gibi on dört tonluk
This included, as the president stated last night, fourteen forty thousand pound G B U fifty-seven massive ordnance penetrators, marking the first ever operational use of this weapon. I know that battle damage is of great interest.
G B U elli yedi M O P silahları da ilk kez kullanılmıştır.
Final battle damage will take some time, but initial battle damage assessments indicate that all three sites sustained extremely severe damage and destruction.
Tabii ki son bombardımandaki hasar değerlendirme çabaları ve çalışmaları gerçekleştirildikten sonra detaylı bilgi verilecektir.
More than one hundred twenty-five U S aircraft participated in this mission, including B two stealth bombers, multiple flights of fourth and fifth generation fighters, dozens and dozens of air refueling tankers, a guided missile submarine, and a full array of intelligence, surveillance, and reconnaissance aircraft, as well as hundreds of maintenance and operational professionals.
Ancak her üç noktada da son derece yüksek hasar gö- gözlemlenmiştir. B iki hayalet bombardıman uçaklarının yanı sıra toplamda yüz yirmi beş Amerikan uçağı, dördüncü ve beşinci nesil uçaklar, onlarca ve onlarca hava yakıt ikmal tankerleri ve bunun yanı sıra denizaltılar, destroyerler ve yüzlerce personel operasyona katılmıştır.
As the Secretary said, this is the largest B two operational strike in U S history and the second longest B two mission ever flown, exceeded only by those in the days following nine eleven.
Daha önce de söylendiği gibi Amerikan tarihinin en büyük B iki saldırı görevidir. Ancak on bir Eylül sonrasında gerçekleştirilen B iki bombardıman görevinden sonra en uzun ikinci görev olmuştur.
Well prior to the strike, General Kurilla elevated force protection measures across the region, especially in Iraq, Syria, and the Gulf.
Tabii ki Irak, Suriye ve
Our forces remain on high alert and are fully postured to respond to any Iranian retaliation or proxy attacks, which would be an incredibly poor choice.
Körfez'deki güçlerimiz de alarm durumundadır ve her türlü İran'ın ya da vekillerinin gerçekleştireceği saldırılara karşı hazırız. Tabii ki bu son derece yanlış bir karar olacaktır.
We will defend ourselves. The safety of our service members and civilians remains our highest priority.
Kendimizi savunacağız. Askerlerimizin güvenliği ve sivillerimizin güvenliği tabii ki her zaman birinci önceliğimiz olmaya devam edecektir.
This mission demonstrates the unmatched reach, coordination, and capability of the United States military.
Bu görev eşsiz gücünü, koordinasyonu göstermiştir Amerikan Silahlı Kuvvetleri'nin.
In just a matter of weeks, this went from strategic planning to global execution.
Sadece birkaç hafta içerisinde stratejik planlamadan küresel uygulamaya geçmiştir ve bu operasyon Amerika Birleşik Devletleri'nin
This operation underscores the unmatched capabilities and global reach of the United States military.
As the president clearly said last night, no other in the military, no other military in the world could have done this.
ordusunun küresel erişim gücünün ne kadar eşsiz olduğunu göstermiştir. Başkanın da söylediği gibi dünyada başka hiçbir ordu bunu gerçekleştiremezdi.
I join the president and the secretary in being incredibly proud of the air crews, naval forces, cyber operators, planners, and support teams, and commanders who made this mission possible.
Başkanla ve Savunma Bakanı ile birlikte tabii ki aynı şekilde personelimize, planlamacılarımıza, siber operatörlerimize ve komutanlarımıza tabii ki tebriklerimi sunmak istiyorum.
It is their skill, discipline, and teammate teamwork that makes this operation possible.
Onların becerileri, disiplinleri ve takım çalışmaları sayesinde bu operasyon mümkün olmuştur.
I am particularly proud of our discipline related to operational security, something that was of great concern to the president, the secretary, General Kurilla, and me, and we will continue to focus on this.
Özellikle gurur duyduğum bir nokta daha var. Tabii ki operasyonel güvenliğin sağlanması konusunda gösterilen disiplin son derece önemliydi. Çünkü başkan için çok önemli bir noktaydı. Hem de Savunma Bakanı ve generaller için çok önemliydi. Biz bu konuya odaklanmaya devam edeceğiz.
As we stand here this morning, many assets are still airborne, and we have hundreds deployed.
Tabii ki bugün buradayken birçok uçağımız hala havada ve yüzlerce uçağımız hala görevde.
I ask that we keep our warfighters on their way home, uh, and our deployed service members in our thoughts.
Bu sebeple savaşçılarımız evlerine dönerken ve görevlerinin başında olan askerlerimizi düşüncelerimizden ayırmayalım.
Our joint force remains ready to defend the United States, our troops, and our interests in the region.
Askerlerimiz Amerika Birleşik Devletleri'ni savunmaya her zaman hazırlar.
Thank you very much.
Aynı şekilde bölgedeki çıkarlarımızı da savunmaya hazırlar.
Uh,
Birkaç soru alabiliriz şimdi.
Is regime change off the table, Mister Secretary? And Chairman, I, you know, you, you said the battle damage assessment is still ongoing, but do you believe that some nuclear capability in Iran remains?
Peki şu anda rejim değişikliği masada mı? Tabii ki saldırı sonrası hasar tespiti devam ediyor dediniz. Peki burada İran'ın herhangi bir nükleer kapasitesi kaldı mı?
this mission was not and has not been about regime change.
Bu misyonun, bu görevin kesinlikle rejim değişikliğiyle ilgisi yoktu.
Uh, the president authorized a precision operation to neutralize the threats to our national interests posed by the Iranian nuclear program and the collective self-defense of our troops and our allies.
Başkan hassas bir operasyon emri verdi. Ulusal çıkarlarımıza İran'ın nükleer programı tarafından teşkil edilen tehditlerin ortadan kaldırılması ve müttefikimiz İsrail'e yönelik tehditlerin ortadan kaldırılması için bir emir vermişti.
Uh, thanks for your question. E D A is, is still pending. It would be way too early for me to comment on what may or may not.
Tabii ki şu anda çok erken bu konuda hasar tespit çalışmaları sonrasında detaylı bilgi vereceğiz.
Uh, agree. Behind you.
Excuse me, Mister Secretary, can you tell me, was there a particular moment when the president decided to pull the trigger on this operation where he said, now rather than being something the whole thing, we're gonna pull the trigger on it?
Sayın Bakan, Başkanın operasyon emrini verdiği kritik bir an var mıydı? Yani şu anda artık artık operasyona yeşil ışık yandı.
Uh, I would just say, having the opportunity to witness, um, his leadership, he was fully committed to the peace process, wanted, wanted, uh, a negotiated outcome, gave Iran every single opportunity, and unfortunately was met by stonewalling, which is why he gave them plenty of time to continue to come to the table and give up enrichment, give up the nuclear program.
Tabii liderliğini bizzat gördüm. Tamamen barış sürecine bağlı olmayı sürdürdü ve İran'a bütün fırsatları tanıdı. Maalesef sürekli engellerle karşılaştı. Bu sebeple kendilerine masaya gelmek için, nükleer programı ve uranyum zenginleştirmeyi sona erdirmek için onlara mümkün olan her türlü fırsatı verdi.
Uh, but there was a, I won't say the particular moment, there was certainly a moment in time where he realized, uh, that it had to be a certain action taken in order to minimize the threat to us and our troops.
Ancak öyle bir an geldi ki artık belli bir eylem gerçekleştirilmesi bize ve askerlerimize olan tehdidin ortadan kaldırılması gerektiğine karar verdiği bir an geldi.
General, you say that uh, General Kurilla Force Protection in Iraq, Syria and Gulf and those areas.
Irak, Suriye ve Körfez bölgelerindeki askerlerin daha çok
Were they given any advance warning the attacks were coming? And also, uh, Mister Secretary, when were congressional leaders notified?
korunması için gerekli adımların atılacağı söylendi.
How long before the attacks took place?
Peki kongre üyelerine saldırıdan önce bilgi verildi mi?
So to your, uh, to your first question, you know, the, the risk has clearly been rising over the last few weeks, uh, in the region.
Ne kadar öncesinde haber verildi? İlk sorunuza gelecek olursak tabii ki bölgede son birkaç hafta içerisinde risk gerçekten artmakta ve sadece bu operasyonla ilgili olarak değil, biz bölgedeki artan risk sebebiyle
Based on that, and not a particular awareness of this operation, uh, we've made smart decisions to minimize the risk to U S forces in the region.
No advance
askerlerimize yönelik riski azaltmak için önemli adımlar attık ama önceden askerlerimizi uyarmadık.
Uh, they were, they were notified after the planes were safely out. Well, we complied with, uh, the notification requirements.
Uçaklarımız güvenli şekilde bölgeden ayrıldıktan sonra biz
They were notified.
They were immediately thereafter.
e, kongre üyelerine tabii ki saldırı sonrasında uçaklarımız bölgeden ayrıldıktan sonra bilgi verildi.
Yeah.
Do you believe you completely destroyed Iranian nuclear program?
İki sorum olacak Sayın Bakan. Peki İran'ın nükleer programını tamamen yok ettiğinize emin misiniz?
How about Iranian ballistic missiles? Your ally as Israel always saying that is biggest threat.
Peki İran'ın balistik füzeleri konusunda durum nedir? Sizin her zaman en büyük tehdidin İran'ın balistik füzeleri olduğunu söylüyorsunuz.
And second question is very important. What will be your next step if Iran or militias under Iranian influence in the region attack U S interests or allies in the region?
Çünkü çok önemli bir sorum daha olacak. Bir sonraki adımınız ne olacak? Eğer İran ya da İran'ın vekil güçleri, bölgedeki vekil güçleri Amerikan çıkarlarına, Amerikan müttefiklerine saldıracak olursa nasıl bir adım atacaksınız?
Mister Chairman, um, the battle damage assessment is ongoing, but our initial assessment, as the chairman said, all of our precision munitions struck where we wanted them to strike and had the desired effect, uh, which means especially in Fordow, which is the primary target, we believe we achieved the destruction of the capabilities there.
Sayın Genel Başkan, siz de bu konuda söyle konuşabilirsiniz. Tabii ki ilk değerlendirmemize göre bütün hassas bombalarımız istediğimiz noktalara düştü ve istenen etkiyi oluşturdu. Yani bu da şu anlama geliyor. Özellikle Fordo'ki birincil hedefimizdi. Bu noktada yıkımın,
Um, ultimately, wherever it may be, whether it's in Iraq or Syria or our bases in the Gulf, um, as the president said, it would be, a, or excuse me, as the chairman said, it would be a very bad idea for Iran or its proxies to attempt to attack American forces.
İran'ın nükleer kapasitesinin yıkıma uğradığını söyleyebilirim. Tabii ki nerede olursa olsun Irak'ta, Suriye'de, Körfez'deki üslerimiz olsun, Genelkurmay Başkanı'nın da söylediği gibi İran'ın ya da vekillerinin buradaki Amerikan güçlerine saldırması çok kötü bir fikir olacaktır.
Secretary, regarding retaliation, Iran and North Korea are cooperating on nuclear and missile development.
Sayın Bakan, misilleme konusunda İran ve Kuzey Kore'nin nükleer ve füze programı konusunda geliştirme konusunda işbirliği yaptığını görüyoruz.
Do you think uh, there is a possibility that Iran, North Korea, and the other forces, such as China, will join forces to retaliate against the United States?
Sizce İran, Kuzey Kore ve diğer güçlerin, mesela Çin gibi güçlerin misilleme yapmak için güçlerini birleştirebileceği konusunda bir endişeniz var mı?
Well, unfortunately, because of the policies under the previous administration, we drove those countries together, um, and ultimately, uh, that creates a challenging environment.
Tabii ki bir önceki yönetiminin politikaları sebebiyle bu ülkeleri birbirine yaklaştırmış bulunuyoruz. Tabii ki bu da son derece zorlu bir ortam oluşturuyor.
For this particular operation, the focus is on Iran and their Iranian nuclear capabilities.
Ancak bu operasyonda hedefimiz İran ve İran'ın nükleer kapasitesiydi.
That's our focus here, is to not just say that they can't have, but President Trump has said from over twenty years, Frankly, Iran did not have a nuclear weapon, and ultimately he decided this is the moment, given their snowball, when direct military action had to be taken.
Bu noktaya odaklanıyoruz. Tabii böyle bir şey yirmi yıldır aslında açık söylemek gerekirse Başkan Trump İran'ın nükleer silah sahip olamayacağını söylüyordu ve şu anda gördüğümüz ve karşılaştığımız engellerle diplomasiye çıkarılan engeller göz önüne alındığında artık bunu engellemek için askeri operasyon kararı verilmiş durumda.
Very much. Uh, General Caine, I understand OPSEC, respect OPSEC. Can you say at all what security procedures are being taken to protect U S troops in Iraq and elsewhere in the Middle East?
General Caine, tabii ki operasyonel güvenliğin ne kadar önemli olduğunu söylediniz. Peki hangi Irak ve bölgedeki Orta Doğu'daki Amerikan askerlerini korumak için hangi adımlar attı?
And Secretary Hegseth, as a global war on terrorism veteran, what do you say to veterans who may be concerned the U S is heading into another open-ended war in the Middle East over weapons of mass destruction?
Aynı şekilde terörle mücadele tecrübesi olan birisi olarak şunu o, sorabilir miyim?
Uh, thanks, sir, for the question.
Orta Doğu'da yeni bir açık uçlu savaşa girilmesi endişeniz var mı?
Um, I, I won't comment on what force protection measures are, are being taken in the region.
Hangi koruma adımlarının atıldığını söyleyemeyeceğim.
Uh, what I will say is we're being, uh, proactive and not reactive, um, and being very thoughtful about ensuring that we do all that we can to protect our forces out there.
Tabii ki şu kadarını söyleyebilirim. Proaktif bir şekilde çalışıyoruz. Önlemlerimiz konusunda ve güvenliğini sağlamak için askerlerimizin tüm adımları atıyoruz.
I would just say, uh, as the president has directed and made clear, this is most certainly not open-ended.
Başkanın emri ve çok net bir şekilde söylediği gibi bu açık uçlu değil.
Um, doesn't mean it limits our ability to respond. We will respond if necessary.
Tabii ki ama bu bizim karşılık verme kapasitemizi sınırlamıyor.
The most powerful military in the world is postured and prepared to defend our people.
Dünyanın en güçlü ordusuyuz.
What the president gave us, as I said, was a focused, powerful, clear mission on the destruction of Iranian nuclear capability.
İnsanlarımızı savunmak için gereken her şeyi yapabiliriz ama başkan bize net, güçlü ve odaklı bir emir verdi.
Those were the targets.
İran'ın nükleer kapasitesinin ortadan kaldırılması, hedefler bunlardı, vurulanlar da bunlardı ve buradaki saldırılarda vurulan ne olduğunu İran'ın da çok iyi anlaması gerekiyor.
That's what was struck. That what was overwhelming. That's what was overwhelming. That's what the Iranian regime needs to understand. As the president put it out, put out last night, he wants peace. There needs to be a negotiated settlement here.
Bar- Trump barış istiyor.
We ultimately demonstrated that Iran cannot have a nuclear capability.
Burada müzakereyle bir anlaşma istiyor.
That is a very clear mission set on this operation.
Daha önce İran'ın nükleer kapasitesi olamayacağını ve buna izin vermeyeceğimizi çok net bir şekilde de göstermiş olduk.
Um,
Uh, thank you, Mister Secretary. Um, question for, uh, the Secretary and um, how was this strike, uh, coordinated uh, with the Israelis, um, on a
Sayın Bakan, hem size hem de Sayın Genelkurmay Başkanı'na sorum olacak. İsraillerle bu saldırı nasıl koordine edildi?
um, and on a tactical level, was there any direct Israeli military participation, uh, in this operation?
Özellikle askeri ve stratejik alanda, taktik olarak değil, yani İsrail ordusunun doğrudan bir katılımı oldu mu operasyona?
well, I would say um, certainly Israel had uh, in incredible military success, especially at the beginning and ongoing, in degrading Iranian capabilities, in degrading uh, Iranian launchers, M R B Ms.
Tabii ki İsrail özellikle başta ve bölgede İran'ın savunma kapasitesinin ve
Uh, it's been incredible to watch what our ally, ally Israel has been able to do.
füze rampalarının ortadan kaldırılması konusunda çok başarılıydı ve tabii ki müttefikimiz İsrail'in başarısını görmekten biz de memnun olduk ve Merkez Komutanlığı'nda
Uh, and there certainly have been conversations. General Kurilla at CENTCOM has worked closely in the defense of Israel for many years. Uh, and part of this operation was the defense of Israel and the ongoing defense of Israel.
İsrail'in savunması açısından da tabii ki memnun olduk.
But as it pertains to this strike, uh, this was U S operated U S.
Ancak bu sadece operasyon ve liderliği Amerika tarafından gerçekleştirildi.
We took advantage of some of the preparatory work that's been done over the past, uh, week and a half, uh, in terms of access of the launch.
Tabii ki son bir buçuk hafta içerisinde hava savunmalarının ve yaklaşım ekseninin temizlenmesi konusunda İsrail'in geçmişteki son on gün içerisindeki saldırılarının sonuçlarından faydalandık.
I won't get into the particulars, but as the Secretary said, it was a, it was a U S strike. Um, uh, we, we made sure we were not in the same piece of airspace and sky. Aside from that, that was
Tabii ki sadece hava sahasında herhangi bir çatışma ya da bir aynı noktada bulunmamak açısından bir koordinasyon oldu ama tamamen Amerikan güçleri tarafından gerçekleştirildi saldırı.
Peki Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefikleri konusunda özellikle Körfez'deki müttefiklerinin tepkilerine ilgili
Particularly those and Chairman, if I may, uh, I understand you don't want to speak to specific assets or force protection measures, but do you anticipate at least having to bring in any further assets from other theaters to aid in force protection in other countries?
herhangi bir ekstra asker getirilmesi var mı tabii ki ya da ek önlemler alacak mı askerlerin ve üslerin korunması anlamında?
Um, we certainly understand the challenges of allies in the region, and, um, we have been respectful and in working in collaboration with them as it pertains to basing and, and, and sensitivities there.
Tabii bölgedeki müttefiklerimizin karşılaştığı zorlukların farkındayız. Onlarla birlikte çalışırken karşılıklı saygı çerçevesinde gerçekleştiriyoruz.
Um, ultimately, they've got a lot of assets and people in those locations also where American troops are located.
Oradaki hassasiyetleri de dikkate alıyoruz. Sonuçta tabii ki orada çok fazla askerleri, çok fazla insanları var.
So that's a, a consideration of ours.
Amerikan askerlerinin de bulunduğu üsler ama tabii ki bölgedeki müttefiklerimiz de var.
We've been in close consultation with them, and we appreciate the support that we have.
Bu konuda kendileriyle yakın konsültasyon halindeyiz.
Thanks for the question on, on sort of the global picture. And as you know, that's one of my jobs, is to look globally at the entire, uh, range of challenges.
Tabii ki küresel resmi görmek açısından çok önemli bir soru. Çünkü benim görevim birçok sınama konusunda küresel resmi görmek gerekiyor.
We are always carefully considering our force posture around the world, uh, and then offering options to the Secretary and the President.
Her zaman bizim dünyadaki güçlerimizin postürünü çok net bir şekilde ve öngörüyle ortaya koymaya çalışıyoruz.
Um, I, I won't comment on any future things, but, but the American people should know that we carefully consider those uh, around the world and try to, uh, modulate as needed our force structure in, in the region.
Savunma Bakanı ve Başkan'a yeni önerilerde bulunuyoruz. Tabii ki gelecek için herhangi bir yorum yapamam ancak Amerikan halkı bütün adımlarımızı çok dikkatli planladığımızı bilmeli. Burada gerekli değişiklikleri güç yapımızı da değiştirebileceğimiz her zaman tabii ki bilinmelidir.
Communications are being sent to the Iranians right now, and is there any possibility of diplomacy now in the coming days?
İranlarla şu anda nasıl bir iletişim var? Herhangi bir diplomasi olasılığı var mı önümüzdeki günlerde?
I can, I can only confirm that there are both public and private messages being directly delivered, uh, to the Iranians in, in multiple channels, giving them every opportunity, uh, to come to the table.
Tabii hem kamuya açık hem de özel mesajların farklı kanallardan gönderildiğini söyleyebilirim.
Uh, they understand precisely what the American position is, precisely, uh, what steps they can take to allow for peace, and we hope
Yani onlara masaya gelmek için tüm fırsatları veriyoruz. Amerika'nın pozisyonunu çok net bir şekilde iletiyoruz. Bunun farkındalar. Hangi adımları atabileceklerini biliyorlar. Barış için ne yapabileceklerini biliyorlar ve umarız böyle davranırlar.
Uh, the president may not want an open-ended conflict. Uh, Iranians may disagree.
Başkan açık uçlu bir saldırı istemiyor olabilir ama İranlar bu fikirde
Are you prepared for a protracted war?
Well, um, anything can happen.
olmayabilir. Peki siz uzun bir savaşa hazırlıklı mısınız?
I acknowledge that, but the scope of this was intentionally limited.
Tabii çatışmada her şey olabilir. Bunun farkındayız. Ancak bu operasyonun boyutu kasıtlı olarak kısıtlıydı.
That's the message that we're sending. Uh, with the capabilities of the American military nearly unlimited.
Tabii ki Amerikan ordusunun neredeyse sınırsız olan kapasitesiyle karşılaştığınız zaman İran'ın bu man- manada bir seçeneği var.
Uh, so Iran, in that sense, has a choice. Uh, but we've made it very clear to them, this is nuclear sites, this is nuclear capabilities, this is the line that the president set, and we set that back.
Biz onlara net bir şekilde bunu sadece nükleer tesislerin hedef alındığını, başkanın çektiği çizginin sadece bu olduğunu ifade ettik.
Now is the time to come forward for peace. But we, um, I think what one of the takeaways from this as well is the unprecedented level of ongoing cooperation.
Tabii ki şimdi artık barış için ilerlemek gerekiyor. Buradan alınması gereken derslerden bir tanesi aynı şekilde
I can't speak highly enough of the chairman and his staff, uh, and General Kurilla in CENTCOM, what they've done to look around the corner, to pre-position, to understand, uh, how an operation like this comes together.
Amerikan ordusu ve farklı kolları arasında inanılmaz bir işbirliği, çok önceden bir, böylesine karmaşık bir operasyonun
The scope and scale of what occurred last night, uh, will take the breath away almost any American if they had an opportunity to watch it in real time.
gerçekleştirilen operasyonun büyüklüğü gerçekten nefes kesici. Eğer olayı gerçek zamanlı olarak görebilseydiniz gerçekten nefesiniz kesilirdi.
Uh, and I think Iran is certainly calculating the reality that, uh, planes flew from the middle of America and Missouri overnight, completely undetected over three of their most highly sensitive sites, and we Were able to destroy nuclear capabilities, and our boys in those bombers are on their way home right now.
Tahran'da kesinlikle gerçeği ve Amerika'nın ortasına Missouri'den gece boyunca uçarak dünyada en fazla korudukları üç tesisin üzerinde hiç haberleri bile olmadan gelip onları yok etmesini ve buradaki pilotların tek bir füze bile atılmadan evlerine dönüyor olması gelecek için İranlılar açısından psikolojik olarak çok önemli bir etkisi olacaktır.
We believe that'll have a clear psychological impact on how they view the future. We certainly hope they take the path of negotiated peace. But I could not be more proud of, of how this building operated, of the, uh, the precision, the sensitivity, and the professionalism of the folks involved in this effort.
Ama ben gerçekten bu operasyonun nasıl gerçekleştirildiğini ve Pentagon'un ne kadar hassasiyet ve profesyonellikle bu operasyonu gerçekleştirmesi konusunda gerçekten gurur
I will take one more, uh, we'll take one more question. Yes, right there.
Uh, thank you, um, Mister Secretary.
duyuyorum. Bir soru daha alacağım.
Uh, concerning the justification for these strikes, in March, uh, the Office of the Director of National Intelligence released their threat assessment, uh, concluding, quote, Iran is not building a nuclear weapon, and Khamenei has not authorized the nuclear programs he suspended in two thousand three, unquote.
Sayın Bakan, saldırının meşrulaştırılması konusunda Mart ayında Ulusal İstihbarat Direktörü İran'ın bir nükleer silah inşa etmediği konusunda bir tehdit değerlendirme raporu sunmuştu ve Hamaney'in iki bin sekizde durdurduğu nükleer programları yeniden başlatmadığına dair bir rapor yayınlamıştı.
So what new intelligence does the U S have since then that the Iranians have changed their position on nuclear weapons?
Peki sizin elinizde o tarihten sonra İran'ın pozisyonunu değiştirdiği ve nükleer silahları hedeflediği konusunda nasıl bir istihbaratınız var?
And does this new intelligence come from U S sources and methods, or are we getting this information from other countries?
Bunlar Amerikan istihbarat kaynaklarından mı geldi yoksa biz bunu başka ülkelerden mi aldık efendim?
Well, I would just simply say that the president's made it very clear. He's looked at all of this, all of the intelligence, all of the information, uh, and come to the conclusion that the Iranian nuclear pro- program is a threat, uh, and is willing to take, uh, this precision operation to neutralize that threat in order to advance American national interests and reduce the Iranian nuclear program, and obviously protect self-defense of ourselves and our allies.
E, tabii ki net bir şekilde ifade etti. Bütün istihbarata, tüm bilgilere baktı Başkan Trump ve İran'ın nükleer programının bir tehdit olduğuna karar verdi ve bu hassas operasyonu gerçekleştirme kararını verdi. Amerikan çıkarlarını korumak ve İran nükleer programını ortadan kaldırmak için tabii ki hem bizi hem de müttefiklerimizi korumak için gerçekleştirdi.
So he looked at all of it, understood the nature of the threat, and took bold action I think the American people, uh, would expect from the commander-in-chief.
Olaya baktı ve cesur bir adım attı ve Amerikan halkı da başkomutanımızdan başka bir şey beklemezdi.
That's all we've got. Thank you very much. Appreciate it.
Çok teşekkürler.